Dinle. Bu gece bana vakit ayırabilir misin?
Asla olmaz.
Lütfen. Doğrusu bir arkadaşımın doğum günü. Ben de benimle gelmeni istiyorum. Çok memnun olurum.
Hayır.
Lütfen. Dinle, sadece bir saatlik bir şey. Gelmen çok hoşuma gider. Bu kadarını da yapamaz mısın? Lütfen ama Meg.
Annem beni hiçbir yere göndermez.
Hadi ama. Konuşursun annen.
Anlasana. Yarın antrenmanım var. Zaten annem de gece dışarı çıkmamı istemiyor.
Annen hiçbir zaman seni anlamayacak. Anlamayacak diye hiç hayatı kendine göre yaşamayacak mısın?
Benim hayatımda sadece boks var. Sabah erken kalkmam lazım. Gece erken yatacağım.
Tamam. Ben arkadaşlık görevimi yaptım. Şimdi sıra sende. Göreceğiz. Bakalım gerçek bir dost muymuş? Yoksa sadece konuşuyoruz.
Biraz daha çorba al.
Anne tamam yeter, doydum.
Yemeği geri mi çeviriyorsun? Sen hasta değilsin. Ateşin falan yok değil mi?
Anne ben iyiyim. Yedire yedire göbeğimi çıkardın.
Neyse. Siz yemeğinizi yiyin. Ben sabah için hazırlık yapacağım.
Annemden nasıl izin isteyeceğim? Anne.
Evet söyle.
Yok yok bir şey.
Bu Mehek bir işler peşinde.
Antrenmana gideceğim derim. Anne, benim birazdan antrenmana gitmem gerekebilir.
Bugün okulda koçla görüştün mü?
Hayır. Anneme yalan söylemek istemiyorum. Ama gerçeği söylersem izin alamam.
Mehek? Bu saatte antrenman mı? Eğlenmeye gideceksin değil mi?
Sen sussana.
Öyle mi? Sen mi susturacaksın beni? Tamam hadi. Merak etme. Annemi ben idare ederim.
Abla, çok iyisin.
Evet.
Görevi anladınız mı?
Evet. Evet.
Anne, ben uyumaya gidiyorum.
Saat sekiz buçuk. Bu kızın bir şeyi yok değil mi?
Yok anne, yorulmuştur. Boksör olmak kolay mı öyle?
Ama bu çok kısa. Nasıl elbise bu? Nasıl giyeceğim ben bunu? Ben hiç böyle bir şey giymedim ki. Nasıl giyeyim bunu? Bu Shaurya da kim bilir aklından ne geçiyor. Beni zor duruma soktu. Nasıl giyeyim ben bunu? Giymezsem de çok üzülecektir. Ama giyersem içimdeki boksör üzülür. Aklını mı kaçırdın sen? Aklın başında mı bir yere mi gitti? Ne biçim elbise göndermişsin?
Ama Mehek, ben o elbiseyi özellikle sana aldım. O elbiseyi giyince çok güzel olursun diye düşündüm. Ama madem giyince rahat etmeyeceksin, o zaman tamam, giyme. Nasıl istersen. Biliyor musun? O elbiseyi giyip bir davete gitseydin oranın en güzeli sen olurdun herhalde. Gerçekten mi? Dinle. Senin içinde çok sert bir boksör yatıyor. Ama dışarıdan güzel bir kızsın değil mi? Tatlı bir kız. Güzelliğini göstermek için kendine bir şans ver. <laughs> Ben de demiştim ki sen o elbiseyi giyip kulübe girince arkadaşlarım seni görünce Shaurya vay canına sevgilin ne kadar da güzel derlerdi.
Sevgilin mi? Sevgilin.
Ama neyse. Karar senin tabii. Eğer giymek istemiyorsan giyme. Seni zorlayamam.
Hayır hayır. Ben bunu asla giyemem. Giymeyeceğim bunu. Bu kadarı da fazla canım.
Bugün sütlaç da yemedi. Dokuzdan önce de yatağına gitti. Bak eğer uyanıksa çağır, sütlaç yesin.
Tamam. Zaten ona sütlaç yedirmezsen rahat etmezsin sen. Anne, kızın mışıl mışıl uyuyor. Bırak uyusun.
Şuna bak. Ama hiç böyle olmazdı.
Dinleyin. Bugün fazla antrenman yapmıştır. Güzel işte. Yemekten çok antrenmanına dikkat ediyor.
Şimdi çok eğleneceğiz.
Ben küçükken bile bu kadar kısa elbise giymedim. Bu şehirli kızlar bu kadar kısa elbiseleri nasıl giyiyorlar? Elbise o kadar dar ki doğru düzgün nefes bile alamıyorum.
Ah, ıh. Ih, sinek. Ah, ah. Bu sinekler buraya nereden gelmiş? Ne kadar çok var. Görünüşe göre onlardan kurtulmak çok zor olacak. Ha tanrım. Kızlarım odalarında nasıl uyuyorlar? Şöyle yapayım. Odalarına sinek kovucu yakayım ben. Tamam.
Meg, gidelim mi? Varış noktası geldi. Bekle, sana yardım edeyim.
Olamaz. Annem.
Aa, neyse ki her gün böyle kısa elbiseler giymiyorsun.
Neden?
Doğrusu zaten yumrukların bütün şehirde konuşuluyor. Her gün böyle elbiseler giysen millet aklını kaçırır.
Kim aklını kaçırır? Hangi milletten bahsediyorsun?
Aslında onlardan biri yanında. Bu arada içeri girmek istemiyorsan burada da bir parti verebiliriz. Arabada sadece ikimiz. Olmaz mı?
Aa! Aa! Anne! Aa! Anne! Aa!
Swati!
Aa! Aa!
Ne oldu?
Aa! Bana sütlaç yedirme demiştim sana.
Kramp mı?
Aa! Anne! Ah!
Ben karnına kramp girsin diye sütlaç yedirmedim ki sana.
Ah! Tamam, boş ver şimdi. Çabuk bana bir merhem ve su getir. Resmen karnıma bıçak sokuyorlar gibi geliyor.
Ama aniden nasıl böyle oldu?
Ah!
Bu kız nasıl uyuyor da senin sesini duymuyor? Hey Mehek!
Anne, küçük gibi uyuyor işte. Sen çabuk merhemle suyu getir.
Tamam, hemen merhemle suyu getiriyorum.
O orada eğleniyor, ben neler yapıyorum. Bunun hesabını soracağım.
Aa, dinle. Ben doğum günü çocuğuyla görüşüp geleceğim. Hı? Alo? Evet Rita. Yarım saate dışarı çıkacağım. Ha? Zamanında gel.
Beklediğin için sağ ol.
Merhaba Şorya.
Merhaba Şorya.
Merhaba Şorya. Yanındaki kim?
Kim olacak? Köylü boksör.
Tam bir eziye benziyor.
Hadi Mehek, sana bir şeyler alayım mı? Bir şey içer misin? Keyfini yerine getirir, sakinleşiriz.
Şorya bu maymunu nereden bulmuş? Pardon, goril diyecektim.
Çocuklar, şarkıyı duydunuz mu? Ne kadar ezikçe bir şarkı. <laughs> Boksörler çok seviyormuş. <laughs>
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.